Evet, bu etkinliğimizde madem sudan bahsettik birazcık sulu boya yapalım istiyorum. İnşallah evinizde sulu boyalarınız vardır. Yoksa da aldığınız zaman deneyelim. Şimdi sulu boyaya ve bir tane de pipete ihtiyacımız var. Üfleme yapacağız, tamam mı? Bunun için sulu boyanın çok sulu olması lazım. Hani ben size diyordum ya bir tane boya su, beş tane boya diye. Bunda birazcık suyu fazla tutun. Bayağı bir su yapalım. Sonra da üfleyelim bakalım adamın saçları güzel olacak mı? Gördün mü civciv? Evet. Tekrar söylüyorum. İşin püf noktası çok sulu olması gerekiyor. Eğer suyun az olursa böyle güzel saçları olmaz. Bir daha yapalım. Adamın kafasına ben şöyle boyalarımı süreyim. Biraz daha süreyim. Şöyle sularını görebiliyor musun bilmiyorum. Sonra pipetimi alıyorum ve boyayı üflüyorum. Bakalım nerelere gidecek saçlar. Evet. Gördün mü? Şimdi annen sana boş bir kağıda istediğin bir insan kafası çizebilir. Ya da sen çizebiliyorsan sen çizebilirsin. Sonra sulu boyayla pipetini al bakalım. Değişik değişik saçlar yap.